Bir belediye otobüsünde 28 erkek ve 16 bayan yolcu vardır. İlk durakta erkeklerden 13'ü inip 5 erkek yolcu binmiş oluyor. Ve bayan yolculardan ise 3'ü inip 11 bayan yolcu binmiş oluyor bu durakta. Buna göre son durumdaki erkek yolcuların sayısının bayan yolcuların sayısına oranı nedir şeklinde bir sorumuz mevcut. Buradaki oranı kolay yapabilmemiz için baktığımızda sayısal değer olarak burada bir sürü değer verilmiş ve bunların karıştırılma ihtimali tabii ki yüksek. Bununla alakalı biz bunların hepsini bir tablo ile gösterirsek işlem biraz daha basit olmuş olacaktır. Yani burada başlangıçta ve birinci durakta ve son olarak son durum olarak bunları değerlendirirsek binen ve inen erkek ve bayan yolcular üzerinden sayısal değerlerimizi daha kolay belirtebiliriz. Öncelikle otobüste başlangıçta kaç tane yolcu var? 28 tane erkek ve 16 tane bayan. Yazmış olalım. 28 tane erkek yolcumuz var ve 16 tane de bayan yolcumuz mevcut. Daha sonra ilk durakta erkeklerden 13'ü iniyor. İnenleri eksiyle göstereceğiz ve binenleri de artıyla göstermiş olacağız. O zaman 13 tane erkek yolcu inmiş ise eksi 13 demiş olacağız. Ve kaça binmiş? 5 tane de yeni yolcu binmiş. Aynı mantıkla bayanlardan ise yine 3'ü indiği için inenleri eksiyle göstermiş olacağız. Eksi 3 ve 11 bayan yolcu biniyor. Artı 11 demiş olacağız. Yani artı 11. Dolayısıyla son durumda ne olmuş olacak? Buradaki sayısal değerleri aslında biz toplamış olacağız. 28 tane erkek yolcu vardı. 13'ü indi. 13 inerse kaç kalmış olur? 15 ve 5 daha da binmiş olacak. Toplayacağız aslında buradaki bütün sayıları. Ne olmuş olacak? Hepsini topladığımızda 20 tane erkek yolcu olmuş olacak. Aynı mantıkla bayanlara bakmış olalım. 16 tane başlangıçta bayan yolcu vardı. 3'ü indi. 13 tane kaldı ve 11 tane de binmiş oldu. Dolayısıyla 24 olmuş oldu son durumda bayanların hali. O zaman 24 tane de bayan yolcu var. Sorumuza baktığımızda bizden istenilen nedir? Erkek yolcuların sayısının bayan yolcuların sayısına oranı. O zaman önce erkeklerin sayısını alacağım, sonra bayanların. Çünkü benden istenilen erkek sayısının bayan sayısına oranı. Dolayısıyla son durumda ama. Son durumda kaç tane erkek yolcu var? 20 tane ve 24 tane de bayan yolcumuz mevcut. Bunları sadeleştirelim, düzenleyelim daha doğrusu. İkisi de 4'e bölünür. 20'yi 4'e böldüm 5 ve 24'ü 4'e bölersem 6. O zaman erkek sayısının bayan yolcuların sayısına oranı 5 bölü 6 olarak bulunur. Cevap B seçeneği.